Seni görmem gerekiyor. Seni görmem gerekiyor.
Sakın, sakın.
Seni görmem gerekiyor.
Sakın tek bir kelime dahi diyeyim deme. Bir kelime dahi diyeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Niye biliyor musun? Çünkü inanırım.
Ayrılığın mateminde yaktı beni gözlerin. Yeminler ettin bana, bırakmamdı sözlerin. Ne oldu şimdi söyle, günahımıza girdin. Hiç bitmesin dediğin o aşkımızı bitirdin. Unutmak kolay mı ki geçip giden günleri? Mustafa'm deyip bana sarılırdın ya hani. Bir ömür yanımda kal, bırakma sakın beni. Demiştin ya sevgilim, bizdik aşkın son hali. Vedalar yakışmadı şimdi seven kalbime. Annem derdi hep bana, güvenme hiç kimseye. Oğlum sakın inanma, yazık etme kendine. Güvendim be anneciğim, çok sevip de kahveye. Yıllarımı harcadım akıp giden ömürde. Bir hayale kapıldım, inanmıştım kaç sene. Yazılmış bu alnıma, gülmek yok bu kaderde. Çok sevip de yalnızım, ağlarım her gecemde. Dostlarım da yabancı oldu şimdi hep bana. İnanmadım hiçbirine, mahcup oldum onlara. Yüzüm kalmadı kızım, nasıl yaptın bunu bana? Allah'ım güldürmesin seni yalan hayatta. Dostlarım da yabancı oldu şimdi hep bana. İnanmadım hiçbirine, mahcup oldum onlara. Yüzüm kalmadı kızım, nasıl yaptın bunu bana? Allah'ım güldürmesin seni yalan hayatta.